Yılın en iyi çıkış yapan şarkısı Dip. Berksan'a ait. Berksan söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. Alkışlarla sahneye alalım. Teşekkür ederim.
Bir dakika. Bir, bir iki kelime edeyim ya. <laughs> Herkese selamlar. Çıkış yapmak için biraz geç kaldım. Herhalde yılın şarkısı mı diyecektiniz? <laughs> Bayağı çıkalı çok oluyor. <laughs> Ben de bir anılarımdan bahsetmek isterim aslında eğer vakit varsa iki, iki dakika kısacık. Çünkü adında birlik geçiyor. Ben bunun önemini daha ilkokul üçteyken T R T Ankara Radyosu için Türk Sanat Müziği şarkısı okuyordum. Ve beni Rusya'da bir organizasyona götürmüşlerdi. Birkaç günlük bir organizasyondu. Hiçbir şey yiyip içemiyorduk. Çünkü bize uygun değildi yiyecekler. İkinci günü Azerbaycan'dan hiç tanımadığımız bir ekip geldi. Kaldığımız oteli bulmuşlar. Ben daha çocukken insanın e, birlik dediğiniz o konuda nasıl özel ve önemli hissettirilebileceğini yaşamış birisiyim. İyi ki varsınız, iyi ki varız, iyi ki kardeşiz, iyi ki birlikteyiz, iyi ki böyle hissediyoruz karşılıklı. Hepiniz hoş geldiniz tekrar diyorum. <laughs> Ama peşin peşin konuştum. Evet, çok teşekkür ederim.
O zaman hep beraber Dip dinleyelim mi? Dip'i dinleyelim.
Dinleyelim.
Alkışlar Berksan'a.
En çapa.
Herkes gibi yaşıyorum ben de eski, azalıp birikenlerin esiriyim, düşmanıyım. Kaybedip ara, içinde açık bir yara, yeri dolu ben onu hala hisseden düşmanıyım. Yol yine dönünce uçurumun kalbine bile bile beni iten ele. Kaç kere gidilir sonunu bildiğin bir filme, aynı filme. Sırtına kanatlar takıp beni göğe uçursa bile, yaşasaksa göklerde adımızı yazmazlar yerlere. Ben de unutamadım, içimi soğutamadım, dönme unutamadım. Ben de unutamadım, içimi soğutamadım, dönme unutamadım. Geçmeyen güne, yaşadığın yere, çekme beni yine dibe, dibe. Geçmeyen güne, yaşadığın yere, Çekme beni yine dibe, dibe. Yol yine dönünce uçurumun kalbine bile bile beni iten ele. Kaç kere gidilir sonunu bildiğin bir filme, aynı filme. Sırtına kanatlar takıp beni göğe uçursa bile, yaşasaksa göklerde adımızı yazmazlar yerlere. Ben de unutamadım, içimi soğutamadım, dönme unutamadım. Ben de unutamadım, içimi soğutamadım, dönme unutamadım. Geçmeyen güne, yaşadığın yere, çekme beni yine dibe, dibe. Geçmeyen güne, yaşadığın yere, çekme beni yine dibe, dibe.
Çekme beni yine dibe. Mersi, mersi, mersi. Buradan çok köklü dostluklar oluşturmuştum Bakü'de. Onlara da selamlarımı gönderiyorum. İnşallah bir gün orada tekrar ben bir stadyum konseri vermiştim. Bunu tekrarlamak için gerçekten herhalde çıldırabilirim. Unutamadığım bir gece yaşatmıştınız bana. Tekrar buradan Bakü'ye, Azerbaycan'a, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, tüm Türk Cumhuriyetlerine ve inşallah ileride kurulacak olan Turan'a selam olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Berksan, teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.